Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kocaeli'den seslenmeye devam ediyoruz. Darıca'da bulunan Zeytin Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin konuğuyuz. Yanımızda eğitim kurumumuzun kurucu müdürü Zeliha Hanım ve aynı zamanda e, müdür yardımcımız Nurcan Hanım bulunmakta. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Nur, e, Zeliha Hanım, öncelikle sizden başlamak istiyoruz.
Hı hı.
Bize eğitim kurumunuzla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne kadar süredir eğitim sektörü içerisindesiniz?
Evet. Öncelikle e, iki adım var. Umut Zeliha Şimşek, psikolojik danışmanım. on dokuz yıllık psikolojik danışmanım. E, mezuniyet yerim Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri, Eğitimde Psikolojik Hizmetler. Aynı zamanda e, Paris Nanterre Üniversitesi İş Psikolojisi mezunuyum. Üç buçuk yıldır Kocaeli'deyim. on dokuz yıldır bu işi yapıyorum ama Türkiye ve Kocaeli geçmişim üç buçuk yıl.
Evet, çok uzun yıllara dayanan eğitim sektörü tecrübenizi son olarak da e, okul öncesi eğitime adayarak burada çok güzel butik bir kreş açmış bulunuyorsunuz ve üç buçuk yıla sığmış çok büyük başarılar var.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum.
Sizce başarınızın sırrı nedir? Tabii genel olarak sadece üç buçuk yıla kıyaslamayalım. Neden e, sizi tercih ediyor velileriniz ve öğrencileriniz?
Ee, neden? Çünkü e, yaptığımız her işte insanın yüreğine dokunmanın esas olduğuna inanıyorum. Bu okul öncesi eğitim kurumudur, başka bir sektördür, marketiniz vardır ama insanla çalıştığınız hizmet alanında insanların yüreğine dokunabildiğiniz oranda varsınızdır. Biz kurum olarak onların yüreğine dokunduğumuz için bizi tercih ediyorlar.
Nurcan Hanım, okulunuzun fiziki yapısından bahseder misiniz? Aynı anda kaç çocuk burada eğitim alabiliyor?
Tabii ki. Okulumuzun eğitim sistemi açısından üç katlı olması ve kendimizin havuzlu bir sistemle çalışmamız bahçemize ait. E, artı tarım olaraktan, organik tarım olaraktan bahçemize çocuklarımızın gelişmesi ve bazı şeyleri öğrenebilmesi açısından.
Evet, çok güzel ve keyifli zaman geçirebileceği alanlar var burada çocuklarımızın.
Evet.
Tabii ki bunun yanı sıra en önemli şey burada çocuklarımızın aldığı eğitimler.
Evet.
Verdiğiniz eğitimler nelerdir Zeliha Hanım?
Oo, bu kocaman bir soru. Ben kısaca özetlemeye çalışayım size. iki altı yaş arasında okul öncesi eğitim kurumu olarak çocuklara eğitim vermekteyiz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı bir kurumuz. Dolayısıyla da onların belirlediği bir yönetmelik var. Eğitim öğretim müfredatı. Bütün kreşler aynı işi yapar. O program doğrultusunda çalışmalar yürütürler. Ama fark oluşturan ne, nedir derseniz o noktada Zeytin Kreş olarak biz çocuklara ne veriyoruzu size hemen özetlemek isterim. Onların psikomotor becerileri, beden gelişimleri, dil gelişimleri açısından biz Jean-Jacques Rousseau modeliyle eğitim öğretim yapan bir okul öncesi eğitim kurumuyuz.
Eğitim öğretim kurumlarının birçoğu, istisnalar tabii ki ayırt ediyorum bundan, Montessori yöntemiyle eğitim öğretim yaparken biz Jean-Jacques Rousseau modeliyle daha bireyci, daha teke tek eğitimi hedef alan bir modeldir Jean-Jacques Rousseau. Her çocuk bizim için kıymetlidir. Bütün çocuklarımız altı yaşına kadar bilmeleri gerektiği kadar sayıyı, rengi, kavramı öğrenebilirler. Bunları herkes öğretebilir bir şekilde. Ama biz diyoruz ki Zeytin Kreş'te kapıdan giren çocuğun mutlu olmasını istiyoruz. Gülümsemesini istiyoruz. Kendini iyi hissettiği bir yere geldiği duygusunu verelim. Ve en önemlisi ben bir bireyim, ben varım diyebilmesini istiyoruz.
Evet.
İnsan kişiliği biliyorsunuz, çok özür diliyorum. Bakın sanki mikrofon almış gibi oldum elinizden. sıfır altı yaşta kişilik oluşuyor ve o yaşta verdiklerinizi sonrasında eğitim öğretim kurumları açığa çıkartır. O yüzden de ilk eğitim ailede başlar ve çok önemlidir diyoruz. Ama artık günümüzde ilk eğitim ailelerden değil kreşlerden başlıyor. Çünkü mevcut düzenimizin ekonomik koşulları insanlara çalışmayı dayatıyor. Dolayısıyla ilk eğitim kurumu biziz. Ne verirsek ileride yetişecek yetişkinlerin tohumunu atmış oluyoruz. Bu nedenle çok özen göstermek gerekiyor. Kendine güven, sevgi ve bulunduğu yeri sahiplenme en önemli kavramlardır diyoruz. Bunun üzerine ne isterseniz koyabiliriz. Gelişim dönemlerine bağlı olarak ihtiyaçları doğrultusunda.
Evet Zeliha Hanım, gerçekten çok güzel anlattınız.
Teşekkür ediyorum.
Ee, tabii ki bunu sadece dilinizle değil, yaşantınızla ve onlara, çocuklarımıza verdiğiniz emekle de ortaya koyuyorsunuz.
Evet.
Ee, burada çok güzel bir atmosfer var. Çocuklarla diyaloğunuz ve ilişkiniz mükemmel diyebiliriz. Sadece eğitim vermiyorsunuz. Şu anda öğrenciler, e, yemek de yiyor. Onların beslenmesi için de gıda sektörü insan sağlığı açısından çok önemli.
Evet. Tabii ki. Kesinlikle.
Çocuklar daha hassasiyet gösteriyor tabii bu konularda.
Hı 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 hı.
Sizin hassasiyetleriniz nelerdir? Hijyen ve malzeme seçimi konusunda.
Şimdi malzemeleri haftalık alışveriş yapılır kreşin ve o alışverişleri bizzat ben yaparım. Belli markaları kullanırım. Buradan ifade etmiyorum reklama girer diye onları. Ee, ve bir diyetisyenimiz var. Diyetisyen eşliğinde aylık yemek menümüz hazırlanır. Şimdi iki yaşındaki çocuğun bir gün içerisinde tüketmesi gereken nelerdir? Karbonhidrat açısından olsun, işte süt ürünleri protein açısından olsun. Bunların hesabını o yapar. Biz o listeye istinaden uygularız çalışmamızı. Bir aşçımız vardır, mutfağımız vardır. Kendimiz alışverişimizi yaparız ve tüm çocuklarımız sabah kahvaltı, öğle yemeği ve ikindi kahvaltısını burada yaparlar. Artı onların gelişimlerini evde de takip etmek adına aylık yemek listemizi velimizle paylaşırız. Hani o gün neler yemiş, neleri tüketmiş, o da kendi akşam menüsünü çocuğuyla ona göre hazırlasın diye. Elbette ki beslenmek çok çok önemli, hijyen çok önemli.
Biz küçücük bir binada butik kreşi, sizin de dediğiniz gibi iki personelle çalışıyoruz temizlik alanında. Mutfakta bir bağımsız personelimiz var. Bütün personellerimiz benim dışımda aynı zamanda çocuk gelişimcidir. Benim mutfak personelim dahil bakıcı annelik eğitimi almıştır, aşçılık sertifikası almıştır ve ancak o koşulda bizim ekibimizin bir parçası olabilmiştir.
Evet, harikasınız. Tabii,
Hataya olabildiği kadar izin vermemek durumundayız bu yaş kuşağında.
evet, eğitimleriniz sadece okul öncesiyle de sınırlı değil.
Evet.
İzleyicilerimizle bunu paylaşır mısınız? E, mental aritmetik üzerine de çok güzel çalışmalarınız var.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, hemen birkaç cümle sizinle paylaşabilirim. Ee, Darıca'da Mega Mental Aritmetik temsilcisiyim, ee, kurumsal bazda. Orada doksan öğrencimizle çalışıyoruz. Mental aritmetik son iki yılda Türkiye'nin gündeminde e, çok sıkça duyulan bir kavram. Ama biz biliyoruz ki mental aritmetik çalışmaları Türkiye'de bin dokuz yüz doksanların başında Sayın Melik Safi Duyar'la başlamıştır. Kendisi aynı zamanda Memory Aid'in başkanıdır. Dünya Hafıza Olimpiyatları Merkezi'nin. Ee, ki bu yılda Eylül ayıydı sanırım, doğru, Eylül ayında, özür dilerim. Antalya'da yapıldı Dünya Hafıza Olimpiyatları. Mental aritmetik iki yıldır uygulama sahasına indi. Okullara indi. O yüzden insanlar daha çok tanır oldu. Beynin sağ ve sol lobunu aynı anda çalıştırmak ve ikisi arasında geçişleri sağlayan sinaps bağlantılarını güçlendirmeye yönelik bir beyin egzersizi programı. Şimdi tabii böyle bir cümleyi kurunca hani sıcak gelmedi mental aritmetik kavramı size. Ama düşünün ki biraz önce okul öncesi eğitimde söylediğimi destekleyen bir kavramdır. Asıl çıktısı kendine güvenen, sosyal anlamda gelişmiş, algısı artmış, öğrenme kapasitesi artmış çocuklar yetiştirmektir. Zaten onda da beş on bir yaş çalışıyoruz. Yani diyorum ki Darıca'da biz kreş olarak alıyoruz çocukları iki yaşında, beş yaşını bitiriyor, altı yaşına geldiğinde bu sefer mental aritmetik merkezimizde onları on bir yaşına kadar eğitiyoruz ve olabildiği kadar ülkemize, en önce de yaşadığımız ilçeye insan anlamında eğitime katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz. Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz? Sizi ve eğitim kurumlarınızı nerelerde göreceğiz Zeliha Hanım?
Hmm. Şimdi e, tabii kısa ve orta vadeli düşündüğüm zaman e, hedeflerimiz kısa ve orta vadede. Öncelikle Darıca ve kendi bölgemiz, civar ilçelerimiz olmak üzere çalışmalarımızı planlıyoruz. Daha uzun sürede ise e, isim ve patentini alarak franchise sistemiyle Türkiye'ye Zeytin Kreş olarak dağılmayı düşünüyoruz.
Biz, evet, bizler de bu güzel hedefiniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz.
Okul öncesi eğitimde.
Buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan öğrencilere, velilere ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
İlk önce bizlere kendi çocuklarını emanet edip teslim ettiklerinden dolayı teşekkürlerimizi sunmaktayız. Onların bizle güvenle buraya yolladıklarını çok emin olmaları için kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizim sunabileceğimiz bizlere daha özverili çalışmalarımızdan dolayı gayret ve güven sarsmalıdan bizler eğitimimize devam etmek istiyoruz.
Hocam siz son olarak neler söyleyeceksiniz?
Ben diyorum ki biz ne yaparsak yapalım, çok iyi bir ekip de olsak, fiziki koşullarımız çok iyi de olsa, eğer insanlar bizimle işbirliği yapmazsa aileler, bizim verdiğimiz eğitimin bir tarafı topal kalır, eksik kalır. Ancak aile ve biz bütünleşebildiğimiz için şu anki tablo ortaya çıktı, başarı öyküsü ortaya çıktı e, kurumumuz açısından. Ben o yüzden bizim şu an sizinle bu röportajı yapıyor olmamız ve sizin ifadenize bir başarı varsa ortada, bunu onların bizimle işbirliğine borçluyuz. Buradan bizimle çalışan tüm velilerimize çocuklarını vererek onların eğitiminde elimizi tutup ellerini tutmalarına izin verdikleri için teşekkür ediyorum.
Bizler de vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli eğitimlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bay bay.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Zeytin Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.